Merhabalar dostlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi üç arkadaşlar on altı kırk birde Kamu Aydınlatma Platformu arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Peki bakalım ne anlatıyor? Arçelik, Abhol, I M, Başçam, Başçimento daha doğrusu arkadaşlar, Bera, Başkent Çimento, Bera, Borlese, Birlik Mensucat, Eksun, Hatsan, İşbir, Lokman Hekim, Tab Gıda, Taten, Ünlü, V R G U arkadaşlar yeni halka arz, Y B Taş ve arkadaşlar Zoren arkadaşlar ne diyor peki okuyalım. Ee, borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satışa konulabilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurular aşağıda belirtilmiştir arkadaşlar. Peki baktığımızda ne anlatıyor? Arçelik'te çok ciddi miktar yok. Avrupa Yatırımı Holding'de de I N'de de arkadaşlar bir kırk bin not var, biraz az bir şey miktar. Baştaş'ta bin yetmiş beş not arkadaşlar. Şu virgülden sonrası okunmuyor. Bera Holding'de arkadaşlar baktığımız zaman yaklaşık yirmi kişiye yakın arkadaşlar. bir iki bakalım hemen şöyle. E, altıdan arkadaşlar yirmi sekiz yirmi dokuz çıktığı zaman da kaç kalıyor? E, yirmi üç kişi arkadaşlar satacak gibi gözüküyor. E, ortalama arkadaşlar kabaca herkes on bin lota yakın satmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Ortalama olarak bakarsak bu da iki yüz seksen bin lot civarında bir şey yapar kabaca. üç yüz bin lota yakın diyelim. Borlosi Otomobil'de arkadaşlar Yasin İşe Aşkın dokuz lot satacak ki yasaklı büyük ihtimalle. Birlik Mensucat da aynı arkadaşlar arkadaşlar büyük ihtimalle yasaklı yedi bin lot olarak karşıma çıkmış. Eksun Gıda Tarım ve Sanayi'de Osman Telli arkadaşlar dokuz lot. Hatsan Gemi'de arkadaşlar yüz otuz lot. İşte esas geleceğimiz nokta arkadaşlar bakın onu söyleyeyim. İşbir'de çok fazla yok. Lokman Hekim'de yok. Tab Gıda'da yok arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. Zurna'nın zırt dediği yerde bir ünlü yatırım holding var. Abdülkadir Özdek iki yüz elli bin lot satacağım diyor. Ve Zorlu Enerji bakın bir daşta da fazla yok. Zorlu Enerji arkadaşlar yetmiş milyon lot arkadaşlar. Dün de yanlış hatırlamıyorsam altmış beş milyon lot. Yani arkadaşlar şöyle diyelim yaklaşık iki yüz üç yüz milyon lot yakın. Bakın iki yüz üç yüz milyon lot yakın benim hatırladığım son bir bir buçuk ayda arkadaşlar ciddi bir satış var gibi gözüküyor ki sadece dünküyle bugünkünün toplamı arkadaşlar yüz kırk yüz otuz beş bin lot yapıyor, onu söyleyeyim. Ciddi bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Zorlu Enerji arkadaşlar büyük ihtimal kurumsal yatırımcıya satacak. Tabii e, büyük ihtimalle diyorum, eğer kurumsal yatırımcıya satıyorsa ki bu adamlar zararını almaz diye düşünüyorum arkadaşlar satacağı kişiler. Tabii kurumsal yatırımcıya değil de arkadaşlar bunu borsaya bir verirlerse Allah yardımcımız olsun diyelim. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.